Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci ünitemizin birinci konusuna başlıyoruz. Birinci konumuz Birinci Dünya Savaşı. Kazanımımız Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri ve savaşa yol açan gelişmeyi kavramak olacaktır. Şimdiden iyi dersler. Niye Dünya Savaşı denmiş? Çünkü dünyanın hemen hemen her bölgesinden devletlerin sömürge topraklarının da katılmasıyla çok geniş bir alana yayıldığı için Dünya Savaşı adı verilmiştir. Sebeplerini biz genel ve özel olmak üzere ikiye ayırmıştık, hatırlayın. Genel sebeplerin ilki ekonomik bir sebep, sanayi inkılabının yaydığı sömürgecilik düşüncesi. Bunu geniş anlamda birinci ünitede görmüştük. Ee, sanayi inkılabından sonra devletler ham madde ve pazar arayışına girmişlerdi. Bu da e, sömürgecilik e, fikrini ortaya çıkarttı. Sömürgeciliği başlattı. Sömürgecilik bir devletin, büyük bir devletin, daha zayıf bir devletin e, kaynaklarından yararlanma hakkıydı. İkinci bir sebebim siyasi bir sebep, o da milliyetçilik. Fransız İhtilali sonrasında imparatorluğun içerisinde yaşayan her milletin kendi devletini kurma düşüncesiydi. Bu da devletleri ayaklandırarak bağımsızlık duygusunu e, serpmiştir. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın e, önemli sebepleri arasındadır. Ama daha çok sebeplerimizin arasında ekonomik sebep daha ağır basıyor. Ayrıca, ayrıca blokların kurulması, yani bloklaşma ve hızlı silah üretimi de savaşın genel sebepleri arasında yer alıyor. Özel sebeplere geldiğimizde bir ya da iki üç devlet arasında geçen nedendir. Yani tüm devletleri ilgilendirmez. Genel sebep gibi tüm devletleri ilgilendirmeyen bir sebeptir bu. Alsas-Lorraine sorunu Fransa ile Almanya arasını açmıştır. Evet. Almanya Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesine göz dikmiştir. Çünkü kömür yatakları bakımından çok zengindir. E, birliğini yeni tamamlamış bir Almanya bu bölgeyi ele geçirirse güzel bir sömürge elde etmiş olacaktır. Dolayısıyla Almanya Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesini ele geçirince bu iki devlet arasında bir özel sebep oluşmuş oldu. Ekonomik bir neden. Bir diğer özel sebebim Panislavizm politikası. Hemen aklınıza geldi. Slav'dan. Tabii ki de Rusya'nın bir politikasıydı bu. Ne diyor bu politika? Rusya Slav ırkından tüm Slav toprak topluluklarını kendi egemenliği altında toplama düşüncesiydi. Panslavizm politikası. Slavların çoğu Balkanlarda yaşadığı için Balkanları almak istiyordu. E, Balkanlara hakim olmak isteyen bir de Avusturya Macaristan devleti vardı. İşte Rusya ile Avusturya Macaristan karşı karşıya kalmış olacak.
Evet, ayrıca Rusya'nın bir de sıcak denizlere inme politikası vardı. E, Balkanlara hakim olursa bu politikasını daha güzel yerine getirecekti. Rusya, Avusturya, Macaristan'ın özel sebebi bu. Bir diğer özel sebebim İngiltere. İngiltere dünyada en çok sömürgesi olan devlet. Hatta güneş batmayan topraklar diye bilinir. E, Almanya ve İtalya'nın sömürge arayışına çıkması İngiltere'yi rahatsız etti bu konuda ve bu üç devlet arasındaki özel sebep de bu. Aynı şekilde Fransa, Alsas-Lorraine bölgesini Almanya aldığı için karşı karşıya kaldı. Rusya, biraz önce de söyledik, Panslavizm politikası ve sıcak denizlere inme politikasından dolayı Avusturya Macaristan'la düşman oldu. Almanya Birliği'ni geç kurdu sömürgecilik arayışında ve e, İngiltere gibi sömürgelerini kaptırmak istemeyen devletlerle karşı karşıya kaldı. Böylece de Avusturya Macaristan'da e, Cermen ırkından e, Balkanlar yönünde ilerlemek istemiş olan Rusya'nın karşısında yer alınca bloklaşmalar başlıyor. İtalya da birliğini yeni tamamladı. O da sömürge arayışında. O da Almanya'nın yanında yer alacak ilk etapta. Bloklaşmalar ortaya çıktı. İki tane bloğumuz var savaşta. İtilaf ve ittifak. İtilaf anlaşma demek. İngiltere, Fransa ve Rusya üçlüsüyle başlayacak. İngiltere başı çekiyor. İttifak ise Almanya başı çekiyor. Arkasından Avusturya, Macaristan ve İtalya geliyor. Savaş öncesindeki bloklaşma bu şekilde. Savaş sırasında ise e, bazı değişiklikler olacak. Onlar da ne? İngiltere İtalya'ya e, Osmanlı Devleti'nin e, Ege ve Akdeniz kıyılarını vereceğini söylüyor. İtalya bunun üzerine to-, e, Ege adalarını alma bakımından önemli olduğu için e, hiç düşünmeden tarafını değiştiriyor ve İtilaf blokuna geçecek. Savaşta tek taraf değiştiren devlet konumunda. Savaş sırasında itilaflara otuz üçe yakın ülke girerken ittifak blokuna sadece Bulgaristan girecek. İtalya zaten taraf değiştirdi. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Amerika, Romanya, Japonya, Sırbistan, Brezilya, Yunanistan gibi devam ediyor. Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı ve Bulgaristan ittifak blokunu oluşturuyor. Peki savaş nasıl başladı? Savaşı başlatan bir olay var. Yani ateş ve barut yan yana, birisi gelip bunu fitilleyecek. Bu görünen bir nedendir. Asıl neden özel ve genel sebeplerdeki nedenlerdir. Peki ne bu görünen sebep? Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand e, Saraybosna'ya bir seyahate çıkıyor eşiyle birlikte ve Sırplı bir milliyetçi tarafından bu seyahat sırasında öldürülüyor.
Ve bloklar zaten hazır. Ve savaş kısa sürede yayılabiliyor. Evet. Konumuz böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.